Türkiye'de sosyal medya kullanıcı sayısı nüfusun %70'lik kısmına tekabül ediyor. İnternette geçirdiğimiz süre ise günlük 8 saati buluyor. Tıklanma kaygısıyla yapılan internet haberciliğini gerçek hayattan büyük ve daha kuralsız bir sanal yaşam alanı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Yani bilgiyi internetten alıyoruz, internetten işlem yapıyoruz, burada eğleniyoruz, haberleşiyoruz. Kısaca yeni hayatımız, internet ve yeni bilgi kaynağımız ise sosyal medya. Çocuk ve Ergen Psikiyatri Anabilim Dalı Psikolog Sabit Gökmenoğlu, son günlerde yaşanan olaylarla ilgili sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin ve asılsız haberlerin insan üzerinde olumsuz etkiler bıraktığını belirtirken, kaynakçalı ve konunun uzmanlarının paylaşımlarının aktardığı bilgilerin takip edilmesi gerektiğini ifade etti.
Genel bir kaygı yaşıyorlar daha çok. Güvende bir tahribat yaratıyor tabii, temel güvende. Çünkü neyin neyden kaynaklandığı çok detaylı bilinmiyor şu anda. Bununla alakalı nasıl müdahale edileceği ya da neler yapılacağı çok fazla bilinmiyor. Bunlarla ilgili bir sıkıntımız var daha çok. Bunlar da tabii ki özellikle bizim hani belirsizlik anksiyetesi dediğimiz, hani kaygının gerçekten belirsizlik boyutunda olduğu bir sıkıntı oluşturuyor insanlarda. Yani şöyle, bunları yaşamak da lazım. Tabii ki bu duyguları, çünkü gözümüzü kapatamayız. Çok ciddi bir takım sıkıntılar yaşıyoruz bu yangınlarla alakalı. Acımızı çekmemiz lazım, üzüntümüzü yaşamamız lazım. Ancak bunları yaşarken aynı zamanda sosyal medyayı nasıl kullanacağımız konusuna gelince en büyük, en yaygın yapılan hatanın ben bilgi kirliliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada şöyle bir problem var. Yani bilgi kirliliği çok fazla. Sebebi de şu: herkes belki kafasına göre, belki düşüncesini, bu konuya dair bir uzmanlığı olmayan insanlar bile bir takım bir şeyler yazıyorlar, çiziyorlar. Ve özellikle şunu fark ediyorum. Hani belli medya ile ilgili kuruluşlarda belki birkaç tıklanma daha fazla alabilmek adına yalan ya da işte abartılı haber ya da teori, işte komplo teorisi tarzı haberler görebiliyoruz. Sadece belki onların amacı hani birkaç tık daha fazla almak. Ama bunlar insanlardaki o panik ve endişe duygusunu çok ciddi anlamda büyütüyor. Onu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Sosyal medya nasıl kullanılmalı? Dikkatli kullanmak lazım. Şöyle dikkatli kullanmak lazım. Asla kaynağı bilinmeyen, mesela şu dönemde kaynak derken neyi kastediyoruz? Uzmanlar, mesela işte çevre mühendisleri, ekologlar, orman ile ilgili uzman meslek dalları bulunan insanlar. Bunlar daha güzel yorumlar yapabilirler.
Gökmenoğlu teknolojiyi kullanmakta zorluk çeken yaşlı kesimin özellikle sosyal medyada karşılaştıkları her bilgiye inandıklarını söylerken, teknolojiyi daha iyi kullanan yaşça küçük kesimin bu konuda büyüklerine rehberlik yapması konusunda önemli durulması gerektiğini ifade etti.
Özellikle yaşı ileri olan bazı vatandaşlarımız, hani teknoloji konusunda zorlanan vatandaşlarımız, Önlerine gelen, özellikle de sosyal medya hesabı varsa önlerine gelen her şeye inanıyorlar. Orada yazan her şey, kimin yazdığı onlar için önemli değil. İnternet onlar için sonradan çıkan bir kavram ve sanki böyle bir güvenilirlik algısı var internetin. Dolayısıyla sanki internette yazan her şey doğruymuş gibi. Öyle olunca da tabii bir şekilde çıkar amaçlı kullanılan ya da kötü niyetli kullanılan haberlerde o insanlara doğruymuş gibi geliyor. Bu panik havasını, panik algısını artırıyor. O yüzden hani onlara da şunu, belki onların yanında bulunan insanlar, işte belki kendince yaşça daha küçük olup teknolojiye daha hakim olan insanların bu konularda biraz daha rehberlik yapması gerektiğini düşünüyorum. Teknolojiyi eğer doğru takip edebilirsek sadece gerçek olan acımızı, gerçek olan üzüntümüzü yaşarız, kaygımızı yaşarız ki bunu da yaşamak zorundayız ki daha detaylı önlemler alabilelim, projeler üretebilelim. Ama doğru kullanamazsak, her şeye inanırsak ya da panik haber yaratarak işte algıyı farklı bir noktaya çekmek ya da bir takım işte ne bileyim hani fazla bir tıklanma almak için kullanırsak orada sıkıntı büyüyor.
Sosyal medyada yayınlanan bilgilere itimat etmeyen vatandaşlar sadece resmi makam ve uzmanların yaptığı açıklamalara önem verdiklerini belirtirken, asılsız haberlerin araştırılması gerektiğini ifade ediyor. Gerektiği zaman veya çoğunlukla sosyal medyada zaman geçirdiklerini ifade eden vatandaşlar, olumsuz yöndeki haberlerin takip edilmesini veya sosyal medyada uzun zaman geçirilmesinin gereksiz olduğunu ifade ediyor.
Çoğuna güvenmiyorum. Bence sosyal medyada bir haberin sağlıklı bir haber, doğru bir haber olup olmadığını anlamak için resmi kaynaklara başvurmak lazım öncelikle. Ya da o bilgi kaynağı güvenilir midir, değil midir bunu araştırmak lazım. Ben daha çok dostlarımdan haberdar olmak için işte düğündü, ölümdü, vefattı, nişandı ya da özel duygularını paylaşıyorlar bazen. O maksatla kullanıyorum. Ben çok fazla zaman harcamıyorum. Çok fazla zaman harcayanlar adına da üzülüyorum. Makul sürelerle kullanıyorum, bilgi alıyorum, haberdar oluyorum. Onun dışında başka işler için kullanıyorum neyi? İletişim kaynaklarını, bilgi edinmek için, araştırmalarımı gerçekleştirmek için.
Genellikle hayır. Vakit kaybı benim için. Ama yine de boş vaktimde kullanıyorum yani. Yararı olarak bir haberi çok çabuk hızlı yayabiliyoruz. Yarar olarak başka bir yararını göremiyorum açıkçası. Tabii ki çok fazla tepki alan şeyler oluyor. Yanlış anlaşılma oluyor. Çok fazla üzerine gidiliyor.
Resmi yerlerden yapılanlara evet, diğerlerine hayır. Yani genellikle haber sayfalarını takip ediyorum. Yani haber sayfalarına güvendiğim için oradan kullanıyorum. Eğlence amaçlı da kullanıyorum yani. Olumlu yönleri var ama olumsuz yönleri daha çok. Olumlu yönleri yani haberleri daha çabuk yayabiliyoruz. Olumsuz yönleri de daha fazla bilgi kirliliği olduğu için yani olumsuz yönü daha çok bence ve vakit kaybı da oluyor aynı zamanda.